Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimle beraber Hide Online oynayacağız. İşte arkadaşlar bakın gözünüzü seveyim. Bakın gözünüzün her yerini yiyeyim. Gözünüzü yiyeyim arkadaşlar. Bir abone olun, like atın. 2 saniyenizi almaz ya arkadaşlar. Abone olun, like atın, 2 saniyenizi almaz. Bakın eğer istiyorsanız hızlıca abone kasmak ve abone olun, like atın arkadaşlar. Ben size arkadaşlar nasıl diyeyim? Öyle göstereceğim arkadaşlar nasıl yapılır. Bir dakika arkadaşlar, şimdi bu ikili koşu. İkili koşulmak istiyorsanız arkadaşlar abone olun, like atın, ben size göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın bu benim kardeşim. Bakın ismin okuyorsanız. İlk ben arkadaşlar. Bu oyunu bilmeyenler varsa kısaca bir anlatma yapayım. Bu oyunda arkadaşınla, kardeşinle oynayabiliyorsun arkadaşlar. Bu vurmak, bu turlan. Ya kardeşiniz arkadaşlar ya kendiniz bir eşya oluyorsunuz. Ya bu, ya bu, ya bu fark etmez arkadaşlar. Bir eşya oluyorsunuz. Diğeri de böyle düşman oluyor. O size tapmaya çalışıyor. Ve ben bunu kardeşim taptım. Bakın. Bir de arkadaşlar bunun özelliği var. Hani yakınlaşan mesela arkadaşlar ben kutuyum. Değil mi? Kardeşim beni öldürmeye geliyor. O şey müzik çalıyor arkadaşlar böyle dı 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 fark etmez. Her müzikler çalıyor. Ne bileyim ayan davan davan böyle her müzikler çalıyor arkadaşlar. Her müzikler çalıyor fark etmez. Siz koymuyorsunuz. Müzik özü çalıyor ve yukarıda arkadaşlar smiley koyuyor. Yani şekil. Fotoğraf. Fotoğraf. Evet arkadaşlar öldürdü, kazandık. Arkadaşlar beni bulamaz. Bakın ne oldu. Tamam gelsin. Bu arada arkadaşlar like atma, abone olma, bildirim açmayı unutmayın. Böyle videolar gelsin. Abone olun, like atın. Ben de bileyim ki böyle videolar seviyorlar. Atayım. Gelsin arkadaşlar. Çok iyi olacak. Gelmiyor. Ve 200 canım var arkadaşlar. 200. Ya bulamayacak arkadaşlar. Zıplayalım. Tamam. Ya.
Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar yanımda arkadaşlar. Yakınlaşıyor. Evet arkadaşlar. Başka şeye dönüştüm. Başka yere dönüştüm arkadaşlar yani. Ananı. Arkadaşlar tepinmeseydim bulmazdı değil mi? Ya! Öldüm arkadaşlar. Video bu kadardı. Şaka yapıyorum. Tabi bu kadar olamaz. Ve başlayalım. Bakalım kim? Evet. Bu arada arkadaşlar burada çok fazla yani çok fazla arkadaşlar böyle merminizi işlesiniz. Bakın şurada ateş var ya, ateş ediyorsunuz. Onu arkadaşlar boş boş harcasınız arkadaşlar, canınız gidiyor. Yani canınız kalmıyor, sonra ölüyorsunuz. Bakın benimki 35 kaldı. Niye? Çünkü arkadaşlar ben mermimi çok işletiyorum. Lan nerede? Lan koyarım böyle şimdi amına. Ya ne? Ya. Arkadaşlar bu arada kardeşimin adı biliyorsunuz zaten, şurada yazıyor bakın. Like'ın yerinde. Altında. Best player değil, altında.
Ve oy arkadaşlar beni tappası iyi şu an. Arkadaşlar size bir diyeyim. Ben arkadaşlar böyle oturacak yer olmuştum arkadaşlar. Demiştim bulamaz arkadaşlar. Sıktı, tek attı beni ve öldüm ben. Sonra arkadaşlar hirslendim. Küfür etti. Ya sen amına. Hadi bulla amına kodumun çocuğu mahsus çalma. Evet arkadaşlar. Bu arada yanımızdan geçti gitti. Yani bir aklarım girdiği yer. Tuvalet arkadaşlar. Allah! Ya şaka yapmıştım. Hemen buldum. La! Lan ne sesi? Ya o ya arkadaşlar böyle şuna amına. İnşallah arkadaşlar bu da böyle bir şey olur. Ben onu yakalarım. Tamam. Başladım. Tamam. Ya ne? Ya oymuş arkadaşlar. Tamam öldürüyorum. Arkadaşlar hani bazı kardeşlerimiz diyor ki hani bunu kardeşini sana diyor, sen yerini tapıyorsa arkadaşlar kesinlikle böyle bir şey yok. Biz bunu arkadaşlar böyle yapıyoruz. Bu eğlenceli oyun arkadaşlar. Yükleyin bir eğlenirsiniz arkadaşlar. Kardeşinizle oynayın. Kız arkadaşlarınızla oynayın. Arkadaşlarınızla oynayın. Çok güzel oyun. Tamam arkadaşlar. Like atın, abone olun. Tavsiye ediyorum. Çok güzel oyun. Ya öl amınam ya. Ya öleceğim. Ya kurban olduğum öl.
Nerede? Bu mu? Ne? Tamam. Ya kurban olayım. Yes arkadaşlar. Ve bakalım, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar beni iyi çağsız tamam. Abone olun, like atın arkadaşlar. Kurban olayım. Arkadaşlar abone olun. Ya. Amına. Arkadaşlar abone olun. Ya salma amına kodumu. Arkadaşlar beni görmüş. Ya ben de kaçıyorum. Ya hamburger o. Tamam. La. Buyur. Arkadaşlar kaçıyorum burada. Hoppa. Böyle vurursun işte. Evet arkadaşlar abone olun, like atın. La. La. Ya hadi. Tamam. Abone olun, like atın.
Arkadaşlar, bu çok güzel. Ya yes arkadaşlar, kazandım. Yes. Kazandım arkadaşlar. Kazandım arkadaşlar. Kazandım arkadaşlar. Kazandım arkadaşlar. Ya. Böyle hamburgere mi dönüşüyor? Yemezler. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanala abone olun, like atın, bildirim açın. Hadi bay bay ve bu tarz abone olun, like atın, bay bay. Ve arkadaşlar yendik bakalım. Ben arkadaşlar 29'um, o 23 ve bay bay arkadaşlar. Bu videonun istiyorsanız kanala abone olun, like atın, bay bay.